Değerli dostlarım ve değerli takipçilerim, şu anda nerede miyiz? Seçil'le birlikte Etiler Estever Hastanesi'nin Cildiye Odası'nda kendi makamındayız. Ne mi yapacağız burada? Şu anda biz ihtiyaç analizlerini yüz bölgesinde Gül hocamla birlikte bir bir tespit ettik. Neler var merak ettiğinizi biliyorum. Birincisi, bizim Seçilimiz çok fazla yüz mimiğini kullandığı için kaşlarını çat lütfen. Gördüğünüz gibi kocaman delik burada bir çizgisi var. Kaşlarını kaldır lütfen yukarıya. Buradaki çizgileri var. Bir de buralarını kıs lütfen. Gördüğünüz gibi burada çizgilenmeleri var. Bu bölgelerdeki çizgileri yok etmek için bir botoks uygulaması yapacağız. İkincisi, göz altında şu anda kapatıcı olduğu için birazcık kamufle durumda ama hafif bir yorgunluk ifadesi olan morluk var. Ne mi yapacağız? Işık dolgusu yapacağız. Adı üzerinde belli. Işık saçması için buradaki morluğu azaltmak, hatta yok etmek için buraya ışık dolgusu uygulaması yapacağız. Yüzümüzün geri kalan bölümünde ise şu anda gördüğümüz gibi nazolabial sulcus dediğimiz, yani burunla dudak arasındaki bu çizgi biraz derinleşti. Bu derinleşme hafif yüzümüzde yaşlılığı sanki çağrıştırdığı için burayı azaltmaya çalışacağız. Bir dolgu yapacağız. Çift taraflı tabii ki yapacağız. Yaşımız şu anda göstermiyor ama otuz yedi. Bu nedenle birazcık yaşını yirmi yediye çekmek için hafif bir miktarda Seçil yüzünü çok hafif böyle bir lifting etkisi yapmak için organik iplerle, yani yüzünde eriyen iplerle bu yüzümüzde bir gerginlik meydana getireceğiz. Şu ifadeyi de getirdiğimiz zaman şu anda gördüğümüz gibi otuz yedi yirmi yediye çekmeye çalışacağız. Son olarak da şu anda Seçil'in yüz bölgesinde yapılması gerekenleri kendi sizlerle paylaştıktan sonra üst dudağında bir inceliği siz de gözlemliyorsunuz. Kendisi çok kafaya takmadığı halde üst dudağı ince olduğunu söyledikten sonra aa hocam onu da dolduralım dedi. Şu anda üst dudağına belli bir volüm katarak alt üst dudak arasındaki dengeyi sağlayacağız. Bizi izlemeyi takip edin. Hoşça kalın.
Face and in the evening she's a singer with the band. Yeah, oh, that oh, that life goes on. La, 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 life goes on.